İnci merhaba.
Merhabalar Erhan Bey, iyi yayınlar.
Ee, İnci, e, şu an canlı yayındayız. Kanal yedi Avrupa'da. Her pazar canlı yayınımız var biliyorsun. Ee, Avrupalı vatandaşlara canlı yayında son dakika hem gelişmeler var biliyorsun. Bomba haberler var. Senin de önemli gelişmelerin var. Biz artık yorulduk haklı çıkıyoruz, haklı çıktık demekten İnci. Sen de söyleme. Erhan Bey sen haklı çıktın deme kardeşim artık. Deme. Ben yoruldum yani. Yoruldum. Şimdi İnci iki bin on dokuzda paylaşılacak. Peki sen öncelikle neler söylemek istersin? Buyur, mikrofon sende.
Erhan Bey, buradan mavi kartlı vatandaşlarımıza ben özellikle bugün seslenmek istiyorum. Mavi kartlı vatandaşlarımız çoğunluğu yanlış bir bilgiye sahip, emekli olamıyoruz Türkiye'den diye. Bu algıya, bu yanılgıya kesinlikle kapılmasınlar. Türk vatandaşlığı süreleri üzerinden ödeme gerçekleştirerek tabii ki de emekli olabiliyorlar. Belirli bir oranda ise Türk vatandaşlığı süresini ödeyen mavi kartlı vatandaşlarımız eksik günlerinden dolayı Türkiye'de yeterli günü olmadığı için maaşa bağlanamıyorlar.
Yani.
Bunlar da aynı şekilde biz emekli olamıyoruz, emekliliğimiz maaşa bağlanamıyoruz tedirginliğine kapılıyorlar. Tekrar buradan herkese seslenmek istiyorum. Türk vatandaşlığındaki bütün sürelerinizi ödedikten sonra mavi kartlısınız, pembe kartlısınız ve bütün Türk vatandaşlığındaki sürelerinizi ödediniz. Eksik günleriniz var. Eksik günlerden dolayı herhangi bir emekliliğe sahip olamıyorsunuz, maaşa bağlanamıyorsanız kesinlikle bizlere ulaşın. Alternatif çözümler sayesinde bunları burada saymayacağım. Hem değerli vaktinizi almamak hem de vatandaşlarımızla daha detaylı görüşme yapabilmek açısından alternatif birkaç çözüm sayesinde eksik günlerini ödettirerek maaşa bağlatabiliyor.
Evet.
Türkiye'den onları da emekli edebiliyoruz. Kesinlikle mavi kartlar emekli olamaz diye bu yanılgıya kapılmasınlar. Emeklilik başvurusu yapmadan önce kesinlikle bizlere ulaşsınlar. Biz bir dosyalarını inceleyelim, detaylı bilgilendirmeleri sağlayalım. Bu sonuçlar sayesinde detaylı görüşme sonucunda ki hani programa göre zaten onlar da emekli olabildiklerini görebilecekler Erhan Bey.
Tabii kesinlikle. Peki bir şey söyleyeceğim. Sana ulaşmak için hangi numarayı arasınlar, bizzat sana ulaşsınlar İnci?
Erhan Bey, e, numaramı vermeden önce her zaman söylüyoruz. E, belli dönemlerde devlet ödeme miktarlarına zam verebiliyor. altıncı ay ve on ikinci ay olmak kaydıyla. Şu an altıncı ayın içindeyiz. Her an bir zam kapıda olabilir. Emeklilik e, ödemeleri değişebilir. Bir an önce vatandaşlarımızı müracaata davet ediyorum ki tekrardan bir mağduriyet yaşanmasın.
Evet. Evet. İnci te...
sıfır beş yüz otuz iki yüz elli altı altmış yedi sıfır bir'den bana ulaşabilirler.
Evet. Evet.
Tekrarlıyorum.
sıfır beş yüz otuz iki yüz elli altı altmış yedi sıfır bir'den bana ulaşabilirler.
İnci, bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki buyurun.
Biz bugüne kadar korku imparatorluğu oluşturup Avrupalı vatandaşları korkuya sevk etmedik. Dedik ki her zaman bir çözüm var, bir çözüm var dedik. Şimdi İnci, artık e, yurt dışında yaşayan vatandaşlar bin sekiz yüz gün üzerinden biz az önce hesapladık. dokuz bin yüz doksan sekiz avro, yani dokuz bin iki yüz avro ödeyerek, senin deyiminle, eski tabirinle on bin üç yüz euroydu ya. Şimdi euronun artmasıyla dokuz bin üç yüz euroya geldi. dokuz bin iki yüz euroya. dokuz bin iki yüz eurodan da emeklilik dosyalarını sana yine bu numaradan ulaşabilirler mi? Yani dokuz bin iki yüz euro yatırarak emeklilik işlemlerine sana az önce verdiğin sıfır beş otuz iki yüz elli altı altmış yedi sıfır bir ekranlarda görünüyor. Sevgili izleyiciler, bakın bin sekiz yüz gün üzerinden de isterseniz emeklilik hakkına sahipsiniz ve dokuz bin iki yüz avro ödeyeceksiniz. O yüzden ekranlarda İnci Hanım'a buradan ulaşın. İnci, teşekkür ediyorum yayına katıldığın için. Kendine iyi bak.
Ben teşekkür ediyorum Erhan Bey.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun. Bu, bu arada mavi kartlarla ilgili bir V T R'miz var. Ee, yine sosyal güvenlik uzmanımız İnci Balcı sizin için bir V T R çekmiş hafta içi. Önemli konuları derliyor. Lütfen sizden ricam, ekranlarda gördüğünüz sıfır beş otuz iki yüz elli altı altmış yedi sıfır biri mavi kartlılar sizin için düğmeye basıldı. O yüzden siz de gelin bu fırsatı değerlendirin diyorum. Hadi bakalım bir mavi kartlarla ilgili V T R'yi izleyelim. Sonrasında buradayız.
Merhabalar, sosyal güvenlik uzmanı İnci Balcı ben. Yurt dışında yaşayan mavi kartlı vatandaşlarımıza buradan seslenmek istiyorum. Türk vatandaşlığındaki bütün sürelerinizi ödedikten sonra eksik kalan günlerinizden dolayı emekli maaşına bağlanamıyorsanız kesinlikle bizlere ulaşmanız gerekiyor. Bunlar için alternatif çözümler sayesinde emekli maaşına bağlanabilirsiniz. sıfır sıfır doksan beş yüz otuz iki yüz elli altı altmış yedi sıfır bir nolu numaradan bana ulaşabilirsiniz.